Bu videoda bedava olan PicsArt uygulamasıyla profil fotoğrafı nasıl yapılır ona bakacağız. Bir iki tane tanıdığım arkadaşımın videosundan gördüm ve denedim. Benim hoşuma gitti. Belki onları görmemiş olabilirsiniz diye kanalımda bunun videosunu yapıyorum. Ben birkaç deneme yaptım. Şu an ekranda gördüğünüz, hatta ekranda şöyle şöyle çekileyim ben, değil mi? Fotoğrafımızı açtık. Ben bir yandan aşağıya bakacağım sürekli. Araçlara geldim. Serbest kırpmaya bastım. Burada aşağıda gördüğünüz insan logosuna, ikonuna bastım. Bize ortalama bir seçim sunuyor ama tabii ki siz buna ekstra zaman ayırıp burada gördüğünüz eksik olduğunu düşündüğünüz yerlere zaman ayırıp burayı ince detaylı bir şekilde geçmeye çalışın. Ben kısaca videoda size özetlemek zorunda olduğum için burada küçük küçük detaylara tabii ki girmeyeceğim, giremem. Yoksa video uzadıkça uzar. O yüzden siz fotoğrafınızda daha ince detaylara girerseniz çok daha güzel sonuçlar elde etmeniz mümkün olacak. Ben de buradan mümkün olduğunca hızlı bir şekilde, mesela buradan boyutu da ayarlayabiliyorsunuz. Boyarken ne kadar alanı boyasın diye. Daha sonra bakalım, mesela burada gözlüğün bir kısmını almamış. Olduğu kadar. Şimdilik olduğu kadar. Dediğim gibi siz böyle yakınlaşırsınız. Daha da çok alanı, daha doğru alanı, daha doğrusu vesaire. Dediğim gibi bakın böyle almamış buraları. Böyle iyice yaklaşıp buraları böyle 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 alabilirsiniz. Ben şimdi şu an bununla uğraşmayacağım. Hadi şuraya lan uğraşmayacağım diyorum ama işte içimdeki detaycı adam da uğraş diyor. Neyse neyse tamam uğraşmıyorum. <laughs> Burada sağ üstte oka basıyorum. Kaydet diyorum. Daha sonra <laughs> sesim niye inceldi o kadar? Sol üstten oka basıyorum. Değişikliklerden vazgeç. Evet, vazgeç. Buraya zaten kaydetti gördüğünüz gibi. Şu an bu ekrandayken en aşağıya iniyorum. Burada renk planları diye bir bölüm var. Beyaza bastım veya herhangi istediğiniz bir renge de basabilirsiniz siz. Arka planı seçtikten sonra aşağıdan en sonlara doğru geldim. Burada çiz var. Çize bastım. Böyle zoom hareketi yapıyorum. Hafif küçülttüm. Daha sonra bu aşağıda kare ve yuvarlak olan ikona bastım. Yuvarlağa bastım. Okey dedim. Sol alttan renklere geldim. Rengimi seçtim. Burada istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Fotoğrafınıza uygun olduğunu düşündüğünüz istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Daha sonra burayı gene iki parmağımla sola doğru çektim. Gördüğünüz gibi. Çünkü birazdan sağ tarafta menü açılacak. O yüzden bu şekilde yaptık. Şimdi tek parmağımla sol üstten sağ aşağıya doğru bir yuvarlak yapıyorum. Mümkün olduğunca yuvarlak olmasına özen gösteriyorum. Tamam. Bunu alıyorum şimdi.
Ortaları bir yerlere getiriyorum. Daha sonra burada sağ aşağıda üst üste katman gibi bir şey var. Kağıtlar gibi böyle. Bunlar layer aslında bunlar. Zaten katman, Türkçesi katman. Doğru söylemişim. Niye kendi kendime? <laughs> Yeni layer yaptım. Daha sonra burada o aşağıdaki ikonun yanına hemen resim ekleme ikonuna bastım. Fotoğraf dedim. Az önce kestiğimiz fotoğrafı seçiyorum. Buraya koydu. Şimdilik şu alanı görebilmek için katmanları kapatıyorum. Ve fotoğrafımı az bir şey dışarı taşacak şekilde, bilerek dışarı taşacak şekilde ayarlıyorum. Çünkü buraları birazdan sileceğiz. Biraz daha şöyle çekiyorum kenara ve tekrar katmanları açıyorum. En üstteki katman seçiliyken burada opaklık diye bir seçenek var. Bu opaklığı düşürüyoruz. Böylece arka alana göre sileceğimiz için daha rahat bir işlem yapmış olacağız. Buradan aşağıda silgi seçeneğine geliyorum. Katmanları kapatıyorum ve yakınlaşıyorum. Silgi seçili olduğu için parmağımla tam bu yuvarlağın dışında kalanları mümkün olduğunca düzgün bir şekilde, siz çok daha düzgün yapın. Emin değiliz ya parmakların tam olarak nereyi boyadığını. <laughs> Biraz gıcık bir şey var. <laughs> Şimdi evet, olmuş gibi şu an. Bakıyorum. Evet, başka yerini yapmak istemiyorum. Yukarısı taşsın istiyorum zaten. Çünkü güzel. Sanki böyle iki boyutlu değil de daha üç boyutluymuş gibi gözükecek. Tekrar katmanları açtım. En üst katman seçiliyken opaklığımı %100 yaptım. Ve sağ üstten OK dedim. Evet, şu an fotoğrafımız bu halde. Birazcık hatalar var. Bu hataları siz yapmayın. Ben size özet geçmeye çalışıyorum. FX'e bastım. Burada şöyle bir ayar var. Sketch'e basıyorum. Sonra tekrar Sketch'e basıyorum ve şu yukarıdaki yatay yazan yeri sıfırlıyorum. Yani vurgulamasını istediğim yerleri üzerinden çizsin istiyorum. Satırda bu çizgilerin büyüklüğü, onu da böyle birazcık kısık yapıyorum. Daha sonra çizgileri siyah yapıyorum. Bir de yukarıdan silgiye geliyorum. Şurada garip garip yerlerim de yapmış. Burayı şöyle temizledim. Hop. Gözlükten de aldı. Almasın. Böyle bir kısmını temizliyorum. Olabilir. Buralar güzel, güzel, güzel. Bakıyorum. Gayet hoş. Tamam. Okey diyorum. Daha sonra uygula diyorum. Sonra tekrar Effects'e geliyorum. Ve burada aşağıdan artistik diyorum. Yağlı boya diyorum. Daha sonra tekrar yağlı boyaya basıyorum ve buradan miktarını ayarlayabileceğim bir ayar açılıyor. Ayarlar açılıyor. Soldurma ve miktar şeklinde. Ve bunu mümkün olduğunca çok abartılı olmayacak şekilde böyle mesela 34 değil de mesela 35 yapabilecek miyim acaba? Ha, 35. İzmir'in plakası. <laughs> <laughs> Bakın böyle bu yağlı boyayı da ekleyince etraftaki o çizgiler de onunla birlikte birleşti ve güzel bir efekt olmuş oldu. Gerçekten çizim var ve o çizim de böyle hani bir bütünlük oldu yani, anlatabildim mi? Tam olarak cümlesini kuramamış olabilirim ama görüntüsü zaten anlatıyor, söylemek istediğimi anlatıyor. Yani bunu çok yaparsanız biraz fazla olur. Bence dediğim gibi 35 İzmir plakası. Şöyle 35. Bence güzel. Uygulamak diyorum ve bakıyorum, ufak tefek hatalar haricinde bence gayet güzel oldu. Renk uyumu da güzel oldu. Yani üstümdeki benim sarı, arkama mavi bir renk koydum. Mesela siz de şöyle yapabilirsiniz. Mesela sizin üstünüzdeki renk ile uyumlu olabilecek ne renk varsa onu seçebilirsiniz. Bunun için Google'da birbirini tamamlayan renkleri arattırabilirsiniz. Hatta buralara bir yerlere adres koyabilirim veya ne şekilde aratmak istediğinizi veya ne şekilde aratmanız gerektiğinizi yazabilirim bir yerlere. Böylece mesela kırmızı hangi renk tamamlar? Şu renk tamamlar. O zaman arka rengi o seçebilirsiniz. Böylece baktığınız zaman böyle bir bütün gibi gözükür.
This is the time to follow your dreams. Make your way up to the top. Take your breath and make it out of here. We ain't never gonna turn around, never look into the ground.
Şu an baktığınızda da sarıyla mavi gayet güzel bir takım oldular. Yoksa Semih Şentürk veya futbolcuyla alakası yok. <laughs> Bence gayet güzel bir profil fotoğrafı yaptık. Kaçırdığınız yerler varsa tekrar izleyebilirsiniz. Adım adım takip edebilirsiniz. Bu videodan faydalanabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşın. Bu videoyu beğendiyseniz ve işinize yaradıysa beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Ciao ciao.